Tuzla Aydınlı Şantiyesi helikopter işlemi, ferdahlama işlemi şu an yapılıyor. Helikopterle ferdahlama işlemi yapılıyor şu anda. E, döşeme yaklaşık üç yüz yirmi metreküp, üç yüz otuz metreküp beton yiyecek diye öngördük. Onu da şu şekilde yaptık. on beş santim döşeme var. sıfır nokta yirmi iki ile çarpıyoruz. O da bizim hani kolaylığımız, sahadaki tecrübemiz o şekilde bize gösterdi. Bu tabii ilk döşeme, temelden sonraki ilk döşeme. Burada da kendine ait bir rakam çıkacaktır ortaya. Bir yandan burada beton dökülüyor. Bir, e, şu sol ön köşede, sol çaprazda merdiveni falan demirleri daha yeni bağlandı. Sonra onun rıhları çakılacak. Şu tarafta döşeme demirleri bağlanmaya devam ediyor. Şu an şurada yanında bir blok daha var. Oranın daha henüz hafriyatı alınmadı. Oradaki hafriyat alınıp bu arkadaki perdelerin arkasına doldurulacak. Oradaki hafriyat o şekilde kullanılacak. O sebeple şimdilik oraya girilmedi.